Halen Efendi Hazretleri başımızdadır. Allah gecinden versin, vefatından sonra halimiz ne olacak düşünebiliyor musunuz? Ey alim suretindeki cahiller! Lütfen sükût edin, beni dinleyin. Beni dinlemek de efendinin sünnetidir. Bunu biliyor musunuz? 28 Şubat'ın şiddetinde Efendi Hazretleri bir gün bana dedi ki, Resul Hoca vaaz etmeyi artık unutacağız. Vaaz etmeye etmeye. Daha sonra bir akşam ezile büzüle, çekine çekine, adeta yalvarırcasına o zamanın İsmail Ağa Camii imamı olan Fikri Hoca'ya diyor ki Fikri Hoca, ne olur Resul Hoca'yı bu akşam kürsüye atalım, onu dinleyelim. Allah Allah! Şimdi şu ifadeyi görüyor musun? Sanki Efendi Hazretleri haydi çık kürsüye dese ona sormasa da olur. O nezaketi görüyor musun? Onu oraya imam tayin eden Efendi Hazretleri. Ama böyle bir ricada bulunuyor. O da belki haklı olarak Mufti Efendi acaba razı olur mu dedi. Efendi Hazretleri de Mufti Efendi'yi bana bağlayın dedi. Sözü bir yere getirmek istiyorum. Mufti Efendi'yi bağladılar. Mufti Efendi, bir ricam var diyor. Ben de yanında oturuyorum ama Mufti Efendi'nin sözlerini de duyabiliyorum. Karadeniz'de bizim hocamız var, çok güvendiğimiz hoca. Konuşmasını bilen, zarar getirmeyen bir insan. Bunu konuşturabilir miyiz bu akşam? Ne kötü günler vardı ya. İsmail Ağa Camii'nde hayatını geçiren Mahmud Efendi Hazretleri Mufti'ye rica ediyor ki Resul Hoca'yı kürsüye atabilir miyiz? Ne günlere düşmüştük biz. Mufti Efendi de Efendi'yi mahcup edecek kadar gayet kibar bir cevap verdi. Efendi Hazretleri lütfen beni ezme. Ne demek bu ya? Sen kimi istiyorsan, kimi tercih ediyorsan bir akşam değil her akşam konuştur. Demek ki Mufti Efendi, efendiye murid olmadığı halde muritlerden daha murid.
Neyse, iftarı yaptık odada, efendinin odasında İsmail Ağa'da. Dedi ben bir kuru abdest alayım dedi Efendi Hazretleri. Kuru abdest demek, kazayı hacetsiz, sade bir abdesti kastediyor. Efendinin tabiri bu. Dedim Efendi Hazretleri o zaman ben de kürsüye geçeyim. Ha o zaman ben abdest almaktan vazgeçtim. Niye Efendi Hazretleri? Seni baştan beri sonra dinlemem lazım. O kıymetli sözlerini duymam lazım diyor. Şu ifadeyi görüyor musun? Resul Hoca burada kendini methediyor diyenden hakkımı alırım. Kendimi anlatmıyorum. Efendinin büyüklüğünü anlatıyorum. Hiç vaaz bilmeyen bir insan, alim olmayan bir insanmış gibi vaaz-ı nasihat dinlemeye bu kadar haris. Ve abdest alma, tabi abdestlidir. Abdestini abdest alacaktır. Almadı, başından beri geldi beni dinledi. Mübarek öyle bir takviye gücü de var ki efendi huzurunda, hani Şeyh Efendi'nin huzurunda konuşmaktan insan çekinir ya. Ben isterdim ki nerede bir konuşma yapıyorum efendiyi oraya getirseler de benim maneviyatım coşsun. Bana acayip bir ilham geliyordu. Ve zaman zaman bazı sözlerime tebessümle kürsüde beni manen takviye ediyordu. Ah o günlere selam olsun. O günlerden ne günlere geldik yahu. Onun için dinleyin bak. Senin şeyhin 2 dakikayı vaazı kaçırmamak için abdest almaktan vazgeçti. Abdestli tabi. Ve geldi vaazı dinledi. İkinci akşam oldu. Yine ezile büzüle. Ben gerçeği söylüyorum. Kim incinirse incinsin. Dedi ki Fikri Efendi bir daha konuşturalım. Siz bilirsiniz Efendi Hazretleri. Evet. Neyse o akşam da yine Efendi'nin nezaretinde konuştuk. Üçüncü akşam Efendi bana bir söz söyledi ama bir kitap yazılır kitap. Allah'ıma şükrediyorum elhamdülillah. Hace Resul, seni 2 defa sana vaaz ettirebildim.
İsterseniz bir kitap yazın bundan. Ne demek istediği, ne mana taşır bu. Evet, o günlerden elhamdülillah bugün serbest olduğumuz bir güne geldik ve İsmail Ağa Camii'nde değil, Sakarya'nın stadinde ihvanlarımıza hitap etme selahiyetini ve fırsatını Cenab-ı Allah bize bahşetti. Elhamdülillah ala külli hal. Evet, Efendiden niye bahsederim? Örneğimiz odur. Önderimiz odur. Numune-i imtisalimiz odur. Ama Kur'an'da ne diyor Allah Celle Celaluhu? Sizin için Resulullah numune-i imtisaldır. Demiyor mu? Evet. Öyle diyor ama Efendi Hazretleri Buhari Şerif'i okurken ahlak bahsini, Müslim'i okur ve okuturken ahlak bahsini, Peygamberimizin hayatından bahsederken Efendi ile adeta karıştırıyorum. Ya Efendinin yaptıkları, şakası bile, tebessümü bile, insanlara iltifati bile, her halükarı Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendi Hazretleri'nin hali. Tabi Resulullah Efendimiz Efendi'ye değil, Efendi Resulullah'a benzediği için. Evet. Ben Efendi Hazretlerini methetmeye de kendimi yetkili görmüyorum ama methetmeden de duramayacağım. Şairin birinin dediği gibi ve ma medahtu bi mekaleti bi Muhammedin. Evet. Velakin medahtu mekaleti bi Muhammedin. Ben sözlerimle, şiirlerimle Muhammed'i methetmedim. Belki Muhammed'i methetmekle, Muhammed'i satırların arasında almakla makalemi methettim diyor. Ben de o kabilden Efendi Hazretlerinin medhu sena bize feyiz getiriyor, dinleyenlere de feyiz getiriyor. Ey ihvan-ı müslimin, ey ihvan-ı müslim, ey muridan, nasıl bir şeyhin, nasıl bir şeyh efendinin muridi olduğunuzu biliyor musunuz?
Bir günü Efendi Hazretleri'nin yanına gelmişler. Efendi Hazretleri Perşembe akşamı camide kalıyordun ama saat 12'ye geldi. Sen eve gitmedin niye? Duydum ki Resul Hoca geldi, camiye gelecek, onu bekliyorum. Allah Allah. Efendi Hazretleri sabah olmayacak mı yahu? Veya beni beklemeni istiyor muyum yani? Yok. Şu nezaketi görüyor musun? Şu muhabbeti görüyor musun? Şu murşitliği görüyor musun sen? Efendi Hazretleri hayatında belki hiç kimseyi o daracık evine misafir edememiştir. Ama Resul Hoca bu Ramazan boyu evimde misafir olacaksın dedi. Ben de kabul ettim fakat bir akşam gittim, o kadar küçücük oda ki iki tane oda var. Birinde kendisi yatıyor, birinde ben. İkinci akşamları gitmek istemedim. Bana ne diyor biliyor musunuz? Senin gibi bir müderrisin evimi teşrif etmesini çok görme Hacı Resul diyor. Yani ben bu iltifatlara layık olmadığımı, halen de olmadığımı çok çok iyi biliyorum. Ama şunu da biliyorum ki Efendi Hazretleri böyle bir iltifat etmeye layık. Öyle bir şey. Kalmaya razı olduk ta Ramazan'ın 20'sine kadar. Ramazan'ın 20'sine Efendi itikafa girince haliyle ben de oraya gideceğim. Ama orada da bana bir yatak serdirdi, beraber olacağız. Ve o 20 gün zarfında her sahur yemeğinde tembel olduğumu biliyor tabii. Ders okuttuğumdan beni seviyor. Yoksa ben öyle tasavvuf dalında çok ilerlemiş bir insan olmadığımı biliyor. Kalkıyor, uyuyorum ben, odama geliyor, kılıyor, kılıyor, kılıyor. Bir gün 20 rekat kıldı. Efendi Hazretleri teheccüd 20 rekat mı? Yok dedi. Ben dedi hatimle namaz kılıyorum. Gündüz dedi bitiremediğim hatimleri bu teheccüde bitirmek için kılıyorum. Yani hatmi bitirmek için rekatleri artırıyorum. Beni de uyandırıyor.
Kalkıp kılabilir misin? Kalk kıl yok. Kılarım ne demek efendi hazretleri? 2 rekat kılıyorum, 2 daha kılıyorum. Sen şimdi yat. Bu kadar yeter. Biliyor ya tembelliğimi. Evet. Bir de sahur yemeğinde her defasında elime su dökecek. Böyle bir şey olur mu efendi hazretleri? Bu bana eziyettir ya. Ben o zaman 30 yaşında bir gençim. Efendi 55 yaşlarında veya 60 yaşlarında bir insandı o zaman. Yani böyle bir şey ters iş olur mu efendi hazretleri? Yani bir müderrisi Allah evime misafir etti. Bu hizmeti bana çok görme diyor. Bu insanı görüyor musun? Yine hakkımı helal etmiyorum kendimi methettiğimi düşünürseniz. Asla. Ben efendinin ayağının kiri olamam. Kendimi bildiğimden efendiye eğer haya sahibi olsam yanaşamam bile. Haya ederim yani. Ama efendiyi anlatıyorum. Yani Efendi Hazretleri elime su dökmese, ben döksem bunu kusura mı bakacağım? Elime su döküyorsun Efendi Hazretleri, şimdi ben döküyorum. Olmaz. O kadar da değil efendi. Buna da sen müsaade et. Zar zor ona da razı etti. O döküyor, ben döküyorum. Efendi Hazretlerimiz böyle bir insan. Bu nezaket bizde var mı? Var da neydi deminki kargaşa yahu? Efendi hayattadır ya, bırakın o şeyleri, ucuz şeyler bunlar. O kadar ucuz ki girmeye bile tenezzül edemiyorum yani. Basit olaylar. Evet. Şimdi efendinin bu hatıralarını anlattıktan sonra mevzumuza girelim. Ne ile girelim? Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisi şerifiyle. Setefteliku ummeti selasen ve seb'ine firkaten külluhum finnâr illa vahide. Benim ümmetim yakında 73 firkaya bölünecektir. Hepsi ateştedir, bir tanesi müstesna. Menhum ya Resulallah. O müstesna olan kimdir ya Resulallah? Men alâ mâ ene aleyhi ve ashabi. Ben ve benim sahabenin üzerinde olduğu yolda olanlar. Bir başka rivayette menhum ya Resulallah cevabında el cemae. Cemaat diyor.